Dördüncü asker de öldü. Aha. Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte Battlefields bir oynayacağız. Yaklaşık bir asır önceye, o güne kadar görülmüş dünya üzerindeki en büyük savaşa, Birinci Dünya Savaşı'na gidiyor. Bir asker savaştan sonra geçmişe dönüp yaşadıklarını hatırlıyor. Battlefields bir yüz yıl önce gerçekleşmiş gerçek olaylara dayanır. Bütün savaşları bitirecek savaşta altmış milyondan fazla asker savaştı. Biten bir şey olmadı. Ama yine de dünya sonsuza dek değişti. Sırada ön cephe muharebesi var. Hayatta kalman beklenmiyor. Cephedeyiz. Bu hattı korumalıyız dedi. Ön cephede. Şu arkadaş bizim. Geri çekilmek yok, anlaşıldı. Mermileri boş harcamamamız lazım. Abi yerinden ayrılma da çok fena geliyorlar ha. Ben de sizlerle birlikte oynuyorum sevgili dostlar oyunu. Daha önce ilk çıktığı zamanlarda Çanakkale cephesini biraz izlemiştim YouTube'dan. Ama gerçekten grafikleri çok kaliteli. Abi nereden sıkıyor ya? El bombası.
Mevkini koru da nasıl olacak o iş? Aha, mermi bitti. Alın lan size bomba. Oo. Mermi lazım, mermi mermi. Biraz da şuradan sıkayım. Of. Şunların silahını alsam. R ile mi alıyoruz? Evet. Aha. Abi yakıyor ya. Kaç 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 kaç. Ne biçim geliyorsunuz lan? Mermi yok, hiçbir şey yok ya. Seri mi bu silah? Nerede şu? Of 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 of. Öldük ya.
People from all over the world. So many of us thinking this war would be our rite of passage, our great adventure. Let me tell you, it was no adventure.
Ha, oyuna göre ölmüşüz dostlarım. Ön cephede muharebede savaştığımız asker öldü. Bir arka cephedeki asker için oynuyoruz. Asker yerine oynuyoruz şu anda. Daha doğrusu onun gözünden oynuyoruz. Hava gemisi ateş ediyorum. İşlemiyor. Ateş serbest. Of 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 of. Kilisede toplanıyoruz beyler. Lan gene mi? Oha ya. Her yerden Alman geliyor arkadaş. Bu nasıl bir iş? Şu zaten ateş silahı taşıyanları hiç sevmiyorum. Hah, yan abi, yan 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 yan. Oo. Arkasındaki depo haznesine sıktığımız zaman patlıyorlar dostlarım. Aha. Pencerelerden geliyor pencere.
Ne kadar çok Alman ya. Sanki tüm Berlin'i buraya toplamışlar. Ya yine mi ateşli adam geldi? Allah'ın sana el bombası. Şerefsiz. Of of of, yaktı beni, yaktı. Patlattım. Abi geldikçe geliyorlar. Nasıl dayanacağız bunlara? Aba bu da öldü. Ben Newbury. bin dokuz yüz on sekiz.
New killing machines, like the tank, changed the shape of the war overnight.
Sanırım bunlar gerçekte muharebede o gün ölen askerler sevgili dostlar.
Luckily, they were mostly on our side.
Yeni ölüm makineleri.
Mostly.
Mesela tanklar. Savaşın şeklini değiştirdiler. Tanklar ilk kez sevgili dostlar Birinci Dünya Savaşı'nda kullanılmıştı.
Our boys in the church are overrun. We need to push through.
Etkin olarak da İkinci Dünya Savaşı'nda kullanıldılar.
P V I are counting on us.
Tasarımları bir nebze olsun İkinci Dünya Savaşı'nda daha değişti. Paletler tekerlek şeklini aldı.
Use the M G, swing around!
Burada paletler tüm tankın üzerinden dolanıyor gördüğünüz gibi. Şimdi kime sıkacağız abi?
Keep going, driver!
Kime sıkıyoruz?
That's our fly boys up there! Keep your eyes on the ground, son!
Bizim havacılar geldi.
They're moving in from the trenches! Use that machine gun, mow them down!
Makinalıyla tarıyorum şu an ama.
We've got them on the run! Push on! Forward! For king and country! Railgun took her apart! We're just a big fat target for that thing! Move, driver!
O soldaki soldaki tank imha, imha edildi dostlarım.
Go around! If you get a clear shot on that blasted field gun, you take it!
Göster o to- topçuyu bana, göster, ben avlayacağım şimdi onu.
Hold on! We're pushing through! Field gun, take the shot!
Nerede nerede? Hah, gördüm.
Take out that cannon!
İndirdim.
Good job! Let's open a path for our lads! Move up with the rest of the armor!
Diğer tanklar da gidiyor.
Stay focused, men!
Of of, bir tanesi vuruldu, bir tanesi vuruldu.
Push on, damn it! We're almost through! Fire at anything that moves!
Hareket eden her şey öldür, anlaşıldı.
We're gonna make it!
Oo. Michelle Nolan.
Instead of adventure, we found fear.
Macera yerine savaşta korkuyla tanıştık.
And in war, the only true equalizer is death.
Eşitleyici olan tek şey ise ölümdü. Aha. İlk defa Birinci Dünya Savaşı'nda kimyasal silahlar kullanılmış sevgili dostlar. Burada da onun bir örneğini görüyoruz. Bu silah niye yakınlaştırmıyor? Sanırım maskeden dolayı. Hava gemisi mi? Aha. Ya şu ateşler var, hiç sevmiyorum dostlarım ya. Hah. Depo haznesi patladı, şimdi ölür o. Allah Allah, ölmüyor ya. Al sana el bombası. Oo, Ted Marshall. Dördüncü asker de öldü. Aha. Gerçekten giriş sahneleri çok iyi. Giriş bölümü çok iyi olmuş dostlarım.
They push,
Onlar saldırır. Biz saldırırız.
we push.
Sadece iki, iki asker kaldı.
Every once in a while, we push hard enough that the light breaks through the clouds and a world beyond the war glimmers,
Sadece iki. Bir İngiliz ve bir Alman. Savaşın ardındaki dünya aydınlanmış oldu.
just out of reach.
Vay be.
The war is the world, and the world is the war.
Sanırım burası da Yemen cephesi.
But behind every gun sight is a human being.
We are those people. We are the jaded, and we are the naive. We are the honorable and the criminal. We are the bound for legend and the lost to history.
Hem efsaneleşecek hem de tarih sayfalarında yitip gideceğiz.
We are the knights of the sky, the ghosts in the desert, and the rats in the mud. These are our stories.
Bunlar bizim hikayelerimiz. Evet sevgili dostlarım, Battlefields biri cephe cephe çekip yükleyeceğim. Bir sonraki bölümde, bir sonraki cephede görüşmek üzere. Hoşça kalın.